Başbakanı Necmettin Erbakan başbakan olduğu günlerde yaşadığı öyle bir anekdot anlatıyor ki hafızalara kazınacak cinsten. Tarih 28 Haziran 1996. Erbakan başbakan olduktan hemen sonra gelişmiş bir olay. Olay bir büyük elçi ziyaretiyle cereyan ediyor. Hangi ülkenin elçisi olduğunu tahmin etmek de zor değil aslında. Her dönem durumdan vazife çıkarıp başbakanlara akıl vermek gibi bir alışkanlıkları olsa gerek. Amerikan Büyükelçisi Başbakan Erbakan'ı ziyarete geliyor. Bundan sonrasını Başbakan Erbakan'ın ağzından dinleyelim. Bana şunu söyle. Biz biliyoruz ki başbakan olduğunuz. Ne kısırsız şu değil. Tabi bu bizim hoşumuza değil mi? Ama beraber çalışmamız bu. Ben geldim size. Ben, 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 ben şunu. Sizinle de beraber çalışabilirim. Altı tane şartımız var. 1- İki mi iki? İran'la ticaretinize elli milyon dolardan fazla yapmayacak. İran'a gitmeyecek. 3- Üç, bizim buradaki Amerikan müşterine dokunmayacak. Dört, diğer düşman ülkelerinde ticaretinize atmayacak. Beş, bizim buradaki şey. çekiş güç. Askeri işgal koyacaksın, dışarı çıkartmayacaksın. Bence mi? Altı şiş, Irak orasını Bizim tarihte meşhur bir sadrazamımız vardır, Ali Paşa. Var. Onun meşhur bir sözü var. Ben mümni iş yapmak istersem önce bu sözüyle konuşuyorum. Ne, ne, derse tersini yapar. Ben denizle de Amerikan hepsini bitirdim, tersini yapmışım. Milli Görüş Lideri Erbakan bu olayı anlattıktan sonra ilk yurt dışı ziyaretini İran'a yaptığını, o ziyarette doğalgaz boru hattı ile ilgili yapılan anlaşmayla sadece tek kalemde iki ülke ticaretini yıllık 2,5 milyar dolara çıkarttığını, çekiş gücü Türkiye'den gönderdiklerini, Irak petrol boru hattını açtıklarını ve diğer Müslüman ülkelerle de ticaret açmini kat kat artırdıklarını da hatırlatıyor. Erbakan'ın anlattığı bu olay sanırım hem Türkiye'miz hem de uluslararası dünya gerçeklerine ışık tutan bir olay olarak tarihe geçecektir.